Genç kız yalnızca sıradan bir göz muayenesi yaptırmak ister. Ancak hiç beklenmedik bir anda doktor kızın dikkati dağılmışken makinenin altındaki gizli düğmeye basar. Aniden kızın gözlerine doğru bir ışık yayılır ve kızın gözyaşına benzeyen sıvılar sessizce ince bir borudan geçip küçük bir şişede birikmeye başlar. Doktor gözyaşı sıvısının yeterince toplandığını görünce hemen alttaki gizli düğmeyi kapatır. Genç kızın şüphelenmemesi için masadan aceleyle bir şeker alır ve ona vererek dikkatini dağıtır. Kız klinikten çıkar çıkmaz doktor heyecanla küçük şişeyi çıkarır ve genç kızdan topladığı gözyaşlarını hiç düşünmeden kendi gözlerine damlatır. Bir sonraki saniyede kızın bazı özel anıları hızla doktorun zihninde canlanmaya başlar. Karşısındakinin geçmişini ve sırlarını izlemek doktorun içinde büyük bir haz uyandırır. Aslında doktor zihni çarpık ve karanlık arzularla dolu, gerçek anlamda sapkın biridir. Bu yöntemle insanların gözyaşlarını toplayarak hayatlarına ve mahremiyetlerine sinsice sızmaktadır. Üstelik topladığı gözyaşlarının miktarı o kadar artmıştır ki artık tamamen bu saplantının esiri haline gelmiştir. Fakat doktor zamanla bununla yetinemez olur. Ta ki o gün muayenehaneye gözlerini kontrol ettirmek için genç bir kadın daha gelene kadar. Peki sen doktorun kurbanlarından biri olduğunu fark etseydin ne yapardın? Eğer beş farklı yönetmenin beş farklı duyuya odaklandığı bir film arıyorsanız, Korkunun beş Duyusu sizi farklı ses ve görüntülerle şaşırtacak.